Evet, Avrupa Birliği'ne üyelik süreci Türkiye'nin çok önemli bir başlık şüphesiz ve bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vermiş olduğu mesajda dikkat çekiciydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki ülke olarak uzun vadeli bakış açısıyla olumlu gündem oluşturmak ve ilişkilerimizi yeniden rayına oturtmak için hazırız. Önemli bir mesaj, bundan sonrası ne olur, ne dersiniz?
Banuel, Türk dış politikası önümüzdeki haftalardan itibaren çok hareketli bir döneme girecek ve bu hareketliliğin çeşitli başlıkları var. Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler, malum yeni Amerikan Başkanı görevi devralacak. Körfez ülkeleriyle olası gelişmeler, Avrupa Birliği. Yani birbirinden önemli başlıklar ama bugün Avrupa Birliği önemli olduğu için onun üzerine odaklanalım. Avrupa Birliği konusunda aslında Aralık ayının ikinci yarısından itibaren taraflar arasında Ankara ile Brüksel arasında sıcak mesajlar gidip geliyordu. Hatırlayalım, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Portekiz ziyareti sırasında hem yeni dönem başkanına hem de Yunanistan'a, Fransa'ya sıcak mesajlar vermişti. Bu karşılıklı sıcak mesajlar geçen hafta sonundan itibaren en üst düzeyde, Türk tarafını kastediyorum, dile getirilir oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hafta sonu Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'le görüştü ve Türkiye'nin halkının, devletinin geleceğini Avrupa Birliği'nde gördüğünü söyledi. Bu son derece önemli bir saptama. Yani Türkiye'nin ekseni kayıyor vesaireleri net bir şekilde nokta koymuş oldu Cumhurbaşkanı. Onlar da aynı şekilde Türkiye ile çalışma arzusunu dile getirdiler. Hemen ardından da Josep Borrell Mevlüt Çavuşoğlu'nu Brüksel'e beklediklerini söyledi. Şimdi bunlar bugünkü konuşmaya kadar olan başlıklar. Bugünkü konuşmada Cumhurbaşkanı'nın önemli bir detay daha gündeme geldi. Hafta sonundaki konuşmada bunu daha evvelden bilmiyorduk. Evet. Cumhurbaşkanı Ursula von der Leyen'i Türkiye'ye çağırmış ve o da kabul etmiş. Ay sonu itibariyle Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Türkiye'ye gelecek. Buna bir Türkiye-Avrupa Birliği zirvesi diyebiliriz. Görünen o ki Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun 21 Ocak'ta Brüksel'e yapacağı gezi de genel anlamda bu önemli zirvenin bir hazırlığı olacak. Şimdi Avrupa Birliği ile ilişkilerden bahsederken Banuel, Fransa ve Yunanistan'a birer özel paragraf açmak lazım. Ya da Avrupa Birliği ile ilişkileri bir genel anlamda Brüksel'le, bir de biraz daha özel şekilde Paris ve Atina ile değerlendirmek lazım. Kıbrıs Rum kesimine değinmiyorum çünkü onlar zaten Yunanistan'la Fransa'nın uydusu şeklinde hareket ediyorlar. Dolayısıyla onu devre dışı bırakıyorum. En azından an itibariyle. Cumhurbaşkanı bugün Yunanistan'la Fransa'ya benzer mesajlar verdi ve artık gerginliklerin daha fazla tırmanmasına müsaade edilmemesini söyledi. Yeni yol haritaları üzerinde çalışmaktan bahsetti ki aslında bütün bunlar bir süreden beri üzerinde çalışılan unsurlar. Yunanistan'la 25 Ocak'ta istikşafi görüşmeler başlayacak. Beri taraftan belki Şubat ayında henüz daha çok çok net olmamakla beraber Kıbrıs konusunda beşli bir zirve de söz konusu. Şimdi bütün bunları söyledikten sonra tabii bizi izleyenlerin zihninde tamam bütün bunlar söylendi ama bundan sonra ne olacak? Çünkü asıl soru bu, sen de sordun ve asıl yanıt şimdi.
Bana kalırsa Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki en büyük sıkıntı, teknik bütün soruları bir tarafa bırakalım. Yani Ege sorunudur, Kıbrıs'tır, hava sahasıdır vesairedir. Bunların hepsini bir tarafa bırakalım. Öncelikle samimiyet eksikliğidir. Yani Avrupa Birliği bugüne kadar Türkiye'ye gereken samimiyeti, dürüstlüğü göstermemiştir. Örnek mi derseniz öyle hiç hamaset edebiyatına girmeden çok net bir şekilde konuşmakta yarar görürüm. Mesela 2004 yılında Bürgenstock'ta Kıbrıs konusunda belli bir mutabakata varıldı. Arkasından Kıbrıs Rum kesimi bunu reddettiği zaman o mutabakattan daha geri adım sayılacak şekilde planlarla tekrar önümüze geldi. O zaman bizim yaptıklarımızın karşılığı bu oldu. Şimdi bunun gibi birçok örnek olduğu için mesela Cumhurbaşkanı ne dedi? Serbest vize. Serbest vizeyi senelerden beri Türk vatandaşları bekliyor. Avrupa başkentlerinde pasaport kontrollerde oluşturduğumuz kuyrukları ben sık sık oraya giden bir vatandaş olarak biliyorum. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin Türkiye yapması gereken çok şey var. Gerçekçi olalım. Türkiye Avrupa Birliği'ne bu geceden yarın sabaha üye olamaz. Çünkü netice itibariyle Türkiye'nin de atması gereken bir takım adımlar var. Ancak asıl atılması gereken adımlar en azından iyi niyetin gösterilmesi açısından Avrupa Birliği tarafındadır. Şimdi şöyle toparlayalım. Bundan sonra ne olacak sorusunu en net şekilde söyleyeceğim. Kağıt üzerinde birçok olasılık söz konusu. Eğer iki tarafta gereken iyi niyeti ve kararlılığı gösterecek olursa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temenni ettiği gibi 2021 yılı Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Şu anda ilişkiler olabileceği en kötü noktada. Yani bundan daha kötüsü işte Türkiye'nin herhalde Avrupa Birliği'nin Türkiye'deki büyükelçilerini geri çekmesidir. Çünkü tabirimi mazur görün ama yaprak oynamayan bir şekilde gelişen sürece ilişki demek mümkün değil. Dolayısıyla şimdi artık diyalogun yolu açılıyor. Bu diyalog iki başlıklı yapılacak. Bir tarafta Brüksel'le yapılacak. İşte Mevlüt Çavuşoğlu Brüksel'e gidiyor. Ursula von der Leyen İstanbul'a veya Ankara'ya gelecek, Türkiye'ye gelecek. Bu Brüksel'le genel kapsamda. Bir de daha özel kapsamda Yunanistan ve Fransa ile yapılacak olanlar var. Yunanistan'la istikşafi görüşmeler başlıyor. Yunan tarafı eğer iyi niyetliyse yapılacak çok şey var ve çok hızlı yapılabilir. İş ki Yunan tarafı Ege'deki tek taraflı, aslında daha ağır bir ifade kullanmak istiyorum ama neyse şimdi bizi izleyenlere saygısızlık olmasın, tek taraflı taleplerine vazgeçsin ve oturup gelişme kaydetmek niyetiyle görüşme masasına otursun. Bunun haricinde Yunanistan'la ilişkilerde sağlanacak gelişmeler Kıbrıs sorununa da olumlu katkıda bulunacaktır. Kıbrıs sorununda olumlu gelişmeler de Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerini belli noktalara getirecektir. Bütün bunlar teknik mevzular ama tekrar söylüyorum, iyi niyet var mı? Bunu göreceğiz.
Türkiye ile ilişkileri geliştirmenin kararlılığı var mı? Bunu göreceğiz. 2021 yılı artık Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından hayati bir önem taşıyan süreç haline almıştır. Ve iyi niyeti göstermenin yolları da çok kolaydır. Yani Gümrük Birliği'nin yeniden güncellenmesine yönelik Türkiye'nin bir talebi var. Teknik bir konudur, son derece teknik bir konudur. Detayları birçok kimsenin tecrübesizlik veya bilgisizlik nedeniyle anlayışının ötesinde olabilir. Ancak Gümrük Birliği'nin yenilenmesi Türk tarafının talebidir ve bunun gerçekleşmesi de öyle çok zor bir olay değildir. Vize serbestiyesi. Bugün artık neredeyse Avrupa Birliği ülkelerine Türkiye'den başka vizesiz giren terörist addedilen ya da 3. Dünya addedilen ülkeler dışında ülke kalmadı. Bütün bunlar çok çabuk yapılabilen şeylerdir. Yunanistan'ın, Fransa'nın, Avrupa Birliği'nin ve Türkiye'nin hepsinin üstüne düşen görevler var. Buradaki ana formül şundan bitireceğim sözlerimi. Diplomaside herkesin her istediğini alması mümkün değil. Ancak diplomaside herkesin kazanabileceği formüller üzerinde çalışmak ve bu formülleri gerçekleştirmek mümkün. Dolayısıyla şimdi artık Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkilerinde iki tarafında tam isteği olmasa, her isteği olmasa da iki tarafında kazanacağı formüller üzerinde çalışmak zamanıdır diyorum Banu.
Peki. Sayın Tokmakoğlu, sizinle devam edelim. Murat Akgün'ün bıraktığı yerden devam etmek istiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Yunanistan'la Türkiye arasındaki istikşafi görüşmelerin iki ülke arasındaki yeni bir dönemin başlangıcı olacağını umut ettiğini söyledi ve özellikle Murat Akgün'ün de işaret ettiği Fransa ve Yunanistan gibi ülkelerin kendi kişisel problemlerini diyeyim, ikili problemlerini Avrupa Birliği koridorlarına yansıttıklarına da vurgu yaptı yine konuşmasının başında. Şimdi Yunanistan ve Fransa şüphesiz Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilişkilerini de bir şekilde etkileyebilen iki tırnak içerisinde önemli ülke. Bu ülkelerle Türkiye'nin ilişkileri bundan sonraki süreçte nasıl bir seyir izler ve bunun Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine yansıması ne olur, ne öngörüyorsunuz?
Şimdi Fransa ile Yunanistan'ın yapmak istedikleri çok açık. Fransa hem Afrika hem bu bağlamda Kuzey Afrika'da dememiz gerekiyor. Orta Doğu ve Kıbrıs bölgesinde kendine bir açılım sağlamak istiyor. Öbür taraftan Yunanistan öteden beri uyguladığı politikalarla yani burada uyumsuzluk göstererek kendine bir takım çıkarlar elde etme politikası da diyebiliriz buna. Bu yöntemi uyguluyor. Tabii şimdi bunlar ile ilgili olarak Avrupa Birliği'nin kendi içinde yapacağı konular var. Yani Avrupa Birliği içerisinde tartışma yaratan bir pozisyon yarattı. Bu Özellikle son dönemde yaptırımların uygulanmasıyla alakalı olarak Avrupa Birliği zirvesi içerisindeki görüşmelerde bu iki ülke öne çıkmış idi ve en azından Avrupa Birliği içerisinde dendi ki Yunanistan'a Türkiye'nin önerdiği görüşmeleri sen yapmadın, masaya gitmedin ama şimdi ağır şekilde Türkiye'nin cezalandırılmasını istiyorsun. Bu olacak şey değil demeye getirdi ve dolayısıyla Yunanistan da bu istikşafi görüşmeler bacağında diyeyim şimdi bir açıklamada bulundu. Dün işte Mitsotakis bunu kabul ettiğini söyledi. Fakat Sayın Erdoğan'ın işaret ettiği Kıbrıs konusunda da daha genel bir konferans başlığı var. Avrupa Birliği'nin henüz buna ilişkin bir sinyalde bulunduğunu görmüyoruz. Özellikle bu ikisini birlikte götürmek isteyen bir Türkiye'nin diplomatik arzusu gündemdedir. Tabii şimdi Yunanistan'la sorunlar çözülebilir mi? Bu ancak ve ancak Avrupa Birliği'nin Yunanistan üzerindeki baskısıyla olabilecek. Yani bunu bu şekilde açıklamak lazım. Yoksa yani burada Yunanistan sürekli başkalarına yaslanarak bir politika izliyor. Yani bu yaslandığı eğer Avrupa ise Avrupa'da bu durumu kendi içerisinde müzakere ederek değiştirebilir. Dolayısıyla bir dayanaksız Yunanistan'ın tek başına Türkiye'nin karşısında olması argümanı söz konusu değil. Bunu işaret etmek istiyorum. Ama temel sorunlar yani Ege, Akdeniz ki tamamını işaret etmek lazım Akdeniz'in, sadece Doğu değil, diğer taraftan da işte Kıbrıs konuları. Bütün bunlar 2021-23 süreci içerisinde sürekli bizim gündemde tutacağımız hadiseler olacak. Bu Sayın Erdoğan'ın açıklamalarından biz bunu anlıyoruz. Ama şurası önemli. Yani Türkiye Avrupa Birliği istekliliği içerisinde olmakla beraber bunu nereden çıkardı, nasıl düşündü diye bakarsak aynı zamanda Avrupa Birliği'nin de küresel politikalar çerçevesinde yeni yaklaşımlar aradığını da söylememiz gerekiyor. Yani büyük resim çerçevesinde Murat Akgün de işaret etti. O büyük resim içerisinde Avrupa Birliği bir şeyleri değiştirmek arzusu içerisinde. İşte tam bu noktada 2021-23 yıllarının bir fırsat olacağını söylememiz gerekiyor.
Peki, bu arada yeni bir isim daha yayınımıza katıldı. Emekli Büyükelçi Sayın Uluç Özülker de bizimle birlikte. Sayın Özülker, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği üyesi ülkelerin Türkiye'deki diplomatik misyon şefleriyle bir araya geldi ve önemli mesaj verdi. Elbette en önemli başlık Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerine dair mesajıydı ve dedi ki ilişkilerimizi yeniden rayına oturtmak için hazırız. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin attığı önemli bir adım var. Az önce Sayın Tokmakoğlu da aslında benzer bir adımın, benzer bir eğilimin Avrupa Birliği'nde de olduğuna dair izlenimler edindiğini ifade etti. Bundan sonra süreç nasıl işler? Önümüzdeki günlerde Türkiye'de yapılacak olan zirve ki von der Leyen'in de Türkiye'ye geleceği bilgisini paylaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Nasıl bir sürecin başlangıcı olacak diye değerlendirilebilir? Buyurunuz.
Efendim aslında bugüne kadar yaşanmış olanlarla şu anda karşı karşıya bulunduğumuz ve geleceğe dönük olarak atmakta olduğumuz adımları bir bütün halinde düşündüğüm zaman aslında çok Avrupa Birliği yönünden en azından fazla iyimser olamıyorum ben şahsen. Şöyle bakalım. Normal şartlarda Avrupa Birliği'nde en son Aralık zirvesinde de bu çok net bir biçimde ortaya çıktı. 6 tane ülke kesin kes Türkiye'nin aleyhinde oy kullanacağını ifade etmiştir. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Fransa ile birlikte başat güç olarak ön plana çıktılar. Diğer taraftan Hollanda mesela aynı şekilde. Bakın orada Wilders diye bir milletvekili vardır. Bu çok ırkçı bir şahsiyettir. Kendisi en son bir açıklama yaptı. Ben hükümet olursam Müslümanları Kovma Bakanlığı diye bir bakanlık kuracağım dedi. Yani bu oradaki bir zihniyetin doğrudan doğruya ortaya konmuş şeklidir. Irkçılık giderek büyüyor ve bu kapsam içinde de hep sen ben kavgasında bir İslamofobi olayıyla karşı karşıya bulunuyoruz. Şimdi burada esas itibariyle Türkiye'nin halihazırda yapmakta olduğu şey bir diplomatik manevra, bir taktik manevra olarak ortaya çıkıyor ama iki husus bu kapsam içinde fevkalade önem taşıyor. Bunlardan biri, geçmişe, yakın geçmişe de baktığımız zaman Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde biz hiç Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere ama hiçbir yetkilimizin ağzından Avrupa Birliği hedefinin bu kadar net bir biçimde dile getirildiği bir ikinci olayı, bir ikinci dönemi görmedik. Bugün gerçek anlamda zannediyorum Cumhurbaşkanımız Avrupa Birliği'ne son bir açılış yapıyor. Bu bir zeytin dalı politikasıdır diye de görmek lazım. Aynı zamanda ikinci husus, Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden iş başına geliyor ve Avrupa Birliği ile işbirliği halinde kurumsal düzeyde çalışmaya başlayacağız, kişisel düzeyde değil diyor ve Türkiye'yi de bu bağlamda gündemin başına oturtabilecekleri hususunda dile getiriyor. Dolayısıyla Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilere, ekonomiye de dayalı olarak aynı zamanda şu dönemde tam bir dönüm noktasına girebilme ihtimal ve şansını güçlendiriyor. Mart ayında Avrupa Birliği'nde kendi içinde yeniden bir görüşmesi var ve Türkiye'nin neyi ne kadar yerine getirdiğine bakarak Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunu da göz önünde bulundurarak bir yaptırıma yönelip yönelmeyeceği hususunu karara bağlayacağına dair de bir karar olduğunu biliyoruz. Şimdi bunları söyledikten sonra Cumhurbaşkanımızın bugün yapmış olduğu konuşma aslında çok net bir biçimde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne yakınlaşmak için ve ilişkileri düzeltebilmek için şu ana kadar hangi icraatları ön plana çıkararak bugünlere kadar gelebildiğini bir çetele halinde, bir özet rapor şeklinde Büyükelçiler marifetiyle Avrupa'daki muhataplarına iletmesi şeklinde değerlendirilebilir. Yani diyor ki ben bugüne kadar sabırla da geldim. Artık önümüzde yeni bir dönem, yeni bir dönemeç ve bu kapsam içinde de çok daha niyetli ve hedefe ulaşma hususunda arzulu bir Türkiye'nin var olduğunu size iletiyorum, beyan ediyorum. Bu kapsam içinde sizden de destek bekliyorum. Yani başka bir deyişle Avrupa olmazsa biz Ankara kriterlerini yürürlüğe koyarız şeklindeki tutumumuzun yerine Avrupa Birliği'nin de Türkiye'ye desteğiyle hedefe en kısa sürede Türkiye'yi götürebilecek ve bütünleştirecek adımların atılmasının beklentisi üzerine bina edilmiş ciddi ve kapsamlı bir konuşmaydı. İşte buradan hareketle iki hususun altını çizmek isterim.
Buyurun.
Birincisi, Avrupa Birliği'nin kendi iç hukukuna ve düzenine baktığımız zaman aslında niçin başlangıçta çok iyimser olamıyorum dedim. Bakın bugüne kadar Yunanistan Güney Kıbrıs'ı veya Kıbrıs'ın bütünü girdi de Güney Kıbrıs'ın diyeceğim, Avrupa Birliği'ne üyeliği konusunda dahi vetosunu kullanmak suretiyle onu içeri alma yolunu açmıştır efendim. Bugün herhangi bir ülkenin tam üyelik konusunda adım atabilmesi için bütün ülkelerin ve Avrupa Parlamentosu'nun evet demesine mutlak şekilde ihtiyaç var.
Dolayısıyla burada Yunanistan arkasına Avrupa Birliği ülkelerine de ağababalarını diyorum ben onlara almak suretiyle, mesela Giscard d'Estaing'in bir sözü var, işte Yunanistan'a birazcık kulağını çekseniz ne olur dediğimiz zaman, yani Eflatun'u inkar etmemizi mi bekliyorsunuz? Yani antik demokrasinin beşiği olarak antik Yunanistan'ı dışlayalım mı istiyorsunuz şeklinde çok garip ve taraflı bir tutum içinde olduklarını göstermiştir.
Peki.
Değişen bir şey yok. Dolayısıyla bu koşullarda Yunanistan'ın istikşafi görüşme diye ortaya atmış olduğu hususlarda bir ileri gidebilecek adımlar atılması ihtimalinin çok zayıf olduğu düşüncesindeyim. Sebebini de şöyle söyleyeyim iki kelimeyle, zaman dolayısıyla.
Kısaca lütfen Sayın Özülker.
Şimdi biz iki defa Yunanistan'da rahmetli Özal zamanında bir tanesi olmak kaydıyla, ikincisi de Sayın Çiller zamanında olmak üzere iki defa Yunanistan'la ciddi biçimde savaşın eşiğine geldik. Ve bu da Ege sorunları dolayısıylaydı. Amerika devreye girdi. Her ikisinde de işte bizim tutumumuzu da kararlı tutumumuzu da görerek işler çözümlenmiş gibi gözüktü. Ama çözümlenen bir şey yok. Bunun üzerine 1995 yılında biz 12 mile çıkarırsa Yunanistan savaş sebebi olduğunu söyleyen bir meclis kararını dahi kabul edebildik. Şimdi bu koşullarda Yunanistan efendim 12 mile çıkarıyormuş İonya tarafına çıkarsın, orada Arnavutluk'la arasında ciddi sorunlar var. Orada ne yaparlar onların meselesi. Ama benim daha yeni bir açıklama yapıldı. İstikşafi görüşmeler 25'inde yapılacağının hemen arkasında ben 12 mile çıkarma hususunu da gündemimde tutmaya devam ediyorum Ege'de dedi. Şimdi bunu bu şekilde ortaya koyduğunuz zaman çözümü yoktur efendim.
Peki.
Dörtte üçü Yunanistan'ın kara suyu haline dönüşür ve netice itibariyle de siz buradan gemilerinizi izin alarak geçirirsiniz. Böyle bir hakkı yoktur. Yani aynı şey Akdeniz içinde, Mavi Vatan içinde geçerlidir. Şimdi dolayısıyla şöyle soruyorum kendi kendime. Ben 1999'da İsmail Cem zamanında karşısında Papandreou vardı Dışişleri Bakanlığı olarak. Yine böyle bir adım atıldı. Bütün sorunları halının altına süpürdük. Evvela güven duygusunu geliştirelim aramızda diye turizm, ticaret vesaire oralardan başlayarak adımlar attık. Bir 8-9 yıl bu iyi de gitti doğrusu.
Peki.
Ama gene bugün bu noktalara geldik. Dolayısıyla ben Yunanistan'a karşı bu manada megaloideadan vazgeçmediği, yani tavizkar bir tutuma girmediği takdirde ne Avrupa Birliği'nin sonuç alıcı bir işlem yapabileceğini, kendi iç hukuklarına aykırı olduğu için, ne de herhangi bir şekilde bir çözüm bulunabileceğini bu manada düşünüyorum. Bu da Yunanistan yönünden olsa olsa göstermelik bir adım olur.
Peki efendim.
Bir müsaade ederseniz son ikinci husus dedim.
Çok kısaca Sayın Özülker, süremizi doldurduk.
Çok kısaca, çok çok kısaca bir şey söyleyeceğim efendim.
Sağ olun efendim.
Her halükarda Avrupa Birliği'nin her şeyden evvel Türkiye'yi içine alma kararına varması lazım. Dolayısıyla bu koşullar altında sorun, biz şimdi zeytin dalımızı uzattık, 10 tarafa düşmüş bulunmaktadır. Bunun cevabının ne olacağı hususunu da bekleyip görmemiz gerekiyor. Ama tamamlıyorum, son cümlem şu. Bizzat Cumhurbaşkanımız dahi 18 Mart güncelleştirilebilir dedi. Bu tam üyelik değildir. Genişletilmiş ortaklık veya imtiyazlı ortaklık istikametindeki gelişmedir. Yani Türkiye'de bu manada ilk hedef olarak tam üyelikten uzaklaşmış olduğunu Cumhurbaşkanlığı'nın ağzından ifade etmiş bulunuyor. Bu da tabiatıyla üzerinde durulması gereken bir husus.
Peki.
Belki de daha doğru ve hayırlı olan bugün koşullarda budur efendim.
Sayın Özülker, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sayın Akgün, Sayın Tokmakoğlu, sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar efendim.
Değerli vaktinizi ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Değerlendirmelerinizi paylaştınız. Çok teşekkürler.